Arkadaşlar bin yetmiş sekiz kupalık hesabım. Last Kupa'da abinin şansı gelsin diye ismimi ona koydum. on bir karakterim var. Gizemli olarak Mortis'im var. Hadi bir tek hesaplaşmada maç al maç alalım. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. İlk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Başlayalım maça. Hop şunu kes. Şimdi şuraya gir, şuraya, şuraya, şuraya. O Jilla. Oo, sana bulaşma. Sen beni kesin. Sen beni kesersin, bulaşmayalım sana. Allah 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 Allah. Rosa. Rosa'ya bulaşma, keser seni. Rosa'ya bulaşalım hadi. He. Gel bakayım Rosa. Mortis'e bulaşırsan sonucu çok ağır olur. Kaç, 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 kaç. Aa, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Rosa ayvayı yedin. Hayır, hayır, öleceğim. Tüh, öldüm ya. Arkadaşlar bir dahaki maçı daha iyi oynayayım. Oo, artı beş kupa güzel. Arkadaşlar bakın birazdan mega kutu açacağım size özel. Bir tek kostüm var, o da Barley. Altın Barley. Altın Barley. Dur Mortis'ten bir daha maç mı at? Hadi altın Barley ile sizin için bir maç atalım. Başlayalım. Hadi başlayalım. Altın Barley ile maç atıyoruz. Hop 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 hop.
Baba senin paylaşma.
Kaç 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 kaç. Lan ismin ne lan böyle senin? Git lan buradan. Benim adım Barley ise seni yakarım oğlum bu dünyada.
Sen paylaş.
Git lan burayandan. Böyle ölürsün. Heh. Böyle ölürsün işte. Arkadaşlar şimdi Barley ile gösteriş yapma vakti. İyi. Öldün. <laughs> Çok kolaylar.
Hatice şu değil mi?
Oo, ayı var, ayı var, ayı var, ayı, ayı öl. He, ayı öldü. Git zoom. Git zoom, ne haber? Ne haber? Of, gitsin, gitsin. Oğlum gidin. Advin öldün. He. Ops. At. Aa, ölüyoruz, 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 ölüyoruz. Arkadaşlar gösteriş vakti. Hadi başlayalım. on iki yüklü Barley.
E sen öldün ki. Hop. <laughs> Çok kolaydı. Arkadaşlar Brawl Stars kulübüme katılmayı unutmayın. İsmi beş kişiyiz. Hacker benim ikinci hesabım. Onunla da bir maç atalım hadi. Geçtik ikinci hesabımıza arkadaşlar. Hop. İkinci hesabım beş bin kupalık. on altı karakterim var. Bunda da gizemli olarak Sprout'um var. Hadi sizin için Darryl ile özel bir dur. Rico ile özel bir maç atalım. Başla. Keşke Ricochet kostümünü alsam. Çok eğlenceli bir kostüm. Bu kim? Bul. Bul gel buraya. Sana bulaşılmaz ama risk alacağım. Gel buraya. İşim bitti artık senin, bul. Hayatın ölümdür. Aa, internet çekmiyor, ne oluyor? What? Ne oluyor lan? What? Ana öldüm. Ben niye öldüm? Oyun bug'a girdi. Neyse. Oyun bir an bug oldu. Ay kız. Bu kim lan? Neyse çağıralım, gelir mi? Gelmedi. Kendi fırsatı kaçırdı vallahi. Ödül avından maç atalım. Tamamdır, başlayalım mı? Bu altı olur, bu altı olur, bu yedi olur. dört yüz seksen mi puan? Değil. Dükkana bakalım. Arkadaşlar yıldız gücü alabilirsem alacağım bin paraya da para biriktiriyorum. on beş saat sonra yıldız gücü gelecek markete. O zaman alacağım işte. Hangisini geliştireyim arkadaşlar? Taktik verin. Bak bunu geliştirsem aksesuar açacak. Ruplex'te desteği ve şey aksesuar. Can ve yere bir buçuk saniye var. Bir de bu var, Shelly. Shelly'yi mi geliştireyim? Söyleyin bana. El Primo mu geliştireyim? Hadi hadi El Primo'yu geliştirelim mi? El Primo gelişti. El Primo geliştin. Yuppie. Vay, sekizinci seviye bile oluyor bu. Çok iyi. dokuzuncu seviye yaparsak El Primo efsane olur. Bakın arkadaşlar. Şimdi ödül avında değil. Tek hesaplaşmada Darryl ile nasıl oynayacağım? Efsane oynarım ben. Şimdi maç atalım. Bak okçu. Okçu işim bitti senin. Bakın arkadaşlar. Timmy Foot. Tommy Foot'muş.
Hadi bay ezik. Ya niye öldüm ben? Ben bu kadar şanssız mıyım? Üf ya. İkinci hesabıma kupa kasayım bari. Hem mega kutu açarım. Tamam tamam tamam. İkinci hesabıma geçiyorum. Mortis ile ödül avı oynayacağız şimdi. Ya da durun, ben futbolda niye oynamıyorum? Oo, ne güzel işte balle aldık. Ringararu. Ödül avına başlayalım. Pro mu? Neyse. Siz gelin benim gösterdiğim kulübe. İnşallah Laz abinin şansı gelir de şu megadan efsane falan çıkar. Amin. Abone olun olmadıysanız bak hemen aşağıda. Yorum atmayı unutmayın. Hop. Sen öldün. Siz kork korkuyor musunuz? Öldünüz zaten. Yok edici mi? Yok edici. Pem öldü. B M Max. Prosun B M Max. Seni çok seviyorum. Gel buraya. Ya öldük. Propanda diye biri öldürdü bizi. Propandana. Neyse. Arkadaşlar dalalım. Arkadaşlar rikoşet diyecektim, öldük ya. Neyse. Başla maça. Ya biz niye hep ölüyoruz şanssız kişi biz. otuz, otuz mu aldı? Yuh. Şimdi siz görürsünüz oğlum. Kayla. Sen bir git Kayla. Hop. Ringararu. Hayır ya, yenemeyeceğiz. Üf. Bizim takım nerede ne yapıyor? Öyle oynuyorlar bizim takım. Ya bir tek şu Kayla'yı öldürsek kazanıyorduk. Üf be. Neyse bakalım. Benim en sevdiğim yakın dövüş karakteri değildir.
Ho ho ho. Şimdi Barley ile maç atacağız. Like atmayı unuttum biliyorum. Hemen like at. İkinci videoma ne yapacaksak yorumlara yaz. Arkadaşlar vur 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 vur. Ay şurada adam var. Bul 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 bul. Öl. Adam öldürdüm. Öldüm de adam öldürdüm. Tuhaf bir şey oldu. Pro gibi maç yaparız. He, gene öldü. on yedi yıldız. Efsaneyiz. Hadi. Benimle böyle maç yapıp ünlü olmak istiyorsanız grubuma gelin. Buna bir at, at şöyle bir şey. Dur bakayım. Ben şöyle bir şey atayım. <laughs> Onu ben aldım. otuz altı yıldıza takımımız birinci oldu. Bir sonraki videomda buradaki gördüğünüz mega kutuyu açacağım. Bay bay.